Hepinize selam arkadaşlar. Ben Gökhan. Ranch Simulator'le karşınızdayız. Güzel bir çiftlik hikayesiyle başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle karakterimizi oluşturacağız. Multiplayer olarak oynayacağız. Birazdan Ümit de oyunumuza dahil olacak. Ee, ilk bölüm sizlerle beraber olacak. Halen daha kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza beğeni atarsanız, bizlere destek olursanız çok memnun kalırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna başlayalım. Karakterimiz bu şekildeymiş. Şimdi bir saniye, saç şeklini ne yapsak acaba? Şöyle bakayım bir. Aha bak, bu güzel aslında. Siyah aa, biraz daha iyi. Doygunluk bu da güzel. Parlak yapmayalım ya. Bunu kısalım. Güzel. Sakal, top sakal yok. Bu şekilde daha iyi. Yan taraf diyor. Böyle iyi ya. Böyle bir kaydedelim. Kapatalım. Evet. Evet arkadaşlar, yeni oyunumuza başlayalım bakalım. Oyuna bir isim verelim. G T M Family diyelim. Ya da Farm olarak işe başlayalım. Evet, Ranch Simulator oyunumuza hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğitim atlansın mı? Eğitim atlanırsa eski ev kaldırılır. U T V garajda olur. İki tavuğun ve yumurta sepetinin bulunduğu küçük tavuk kümesi çiftliğe yerleştirilir diyor. Eğitim atlamayalım. Eğitimden bir başlayalım. Burada zaten ne diyor? Hemen hareketlerimizi falan söylemiş. Enterlayalım biz bunu. Sonra hemen buradan bir saniye seçeneklerden hemen bir arkadaşımızı davet edelim menüden. Arkadaşı davet ediyoruz. Ümit'ciğim hoş geldin.
Evet, hoş buldum kanki. İyi yayınlar.
Eyvallah. Davet attım sana.
Kabul ettim.
Tamam. Karakterini oluşturmuşsun herhalde.
Var, var, var. Evet vardı zaten.
Tamam. Burada geyik de geldi. Hafiften bir F P S'te crash yer gibi olduk ama olsun. Evet. Önce çiftliğimizin adını verelim. Şuradan hemen başlayalım. Oyunu zaten seninle birazcık bir oynadık. Ne yapacağımızı az çok biliyoruz.
Evet biliyorum. Oyun çok harika.
Evet. Aynen, oyun gerçekten güzel.
G T M Farm diyorum.
Olur. Gebertim.
<laughs> Aynen eskilerin.
Heh.
Evet. Şimdi görev şeyini falan açalım. Bize ne diyor? Evi incele diyor. Önce bir şuraları bir inceleyelim. Buralarda bakalım bir neler var neler yok. Bak yatma kalkma olaylarını yapacağız. Bize bir mektup var birader. Canım torunum demiş. Eğer bu mektubu okuyorsan son arzumu yerine getirmeyi kabul edip aile çiftliğimize gelmişsindir demektir. İlgilenecek zamanım ve fırsatım olmadığı için şu an hmm, harap durumda diyor. Tamam. Büyükbaba not bırakmış abi. Sıkıntı yok. Ee, eve geçtin mi sen şu anda?
Ben şimdi evdeyim. Radyoyu açtım.
Tamam bir saniye dur. Bekle. Radyoyu açmışsın. Tamam. Evin ikinci katını incele. Üst kattaki sandığı bul diyor. Bakalım. Dur nereden giriyorduk? Buradan mı giriyorduk? Yan taraf kapı da açıkmış.
Evet.
F P S arada bir çok düşüyor yalnız. Böyle multi mi oynuyoruz? Ne yapıyoruz? Yatak matak muhabbeti falan var. Ben neredeydi? Geliyorum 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 hacı abi.
Bekliyorum.
Ne diyor? Eşyayı kaldırmak için. Ha dur. Hava basıp kaldırdık. Tekrar ele geldik. Bir yukarı daha çıkıyoruz. Çıkamadık ya lan. Aha takıldım. Eğilip de gidiyoruz tavan arasından ya. Yok böyle bir şey.
Sandığı açayım.
Aç bakayım sandığı. Güzel. Silah falan yine aynı şekilde. Mektubumuz var. Bu altı patron al çünkü ormanda başına bela açabilecek birçok vahşi hayvan var diyor. Biraz para ve mühimmat bıraktım diyor. Ayrıca garajda U T V bıraktım diyor. Ama güzel. Ha, şuradan aşağı inebiliyor muyuz? Hop hop. Allah'a indim aşağıya.
Canın gitmiyor değil mi?
Yok yok can şimdilik gitmedi. Zaten ölsek de birbirimizi kaldırabiliyoruz. Problem yok. Sen de ölürsen ama ayva yiyoruz. Buradaki koltuk. Ben burada koltuğu alayım. Ya da sen mi alacaksın? Al sen onu.
Aldım.
Tamam, ben etraftaki malzemeleri toplayayım.
Ee, E'ye basıp yerleştirdik. Şurada ne vardı? Lastik. Hemen şunu da hızlı bir şekilde yerleştirelim. Depoyu alalım, yerleştirelim. Benzin deposunu hmm, pardon. Dur. Benzin deposunu alsın orada. Diğer malzeme neredeydi? Lastik burada. Öbür şey sende mi malzemeler? Getirdin mi?
Ben de bu
Sesini biraz ayarlasana. Çok boğuk, boğuk geliyor ses.
sesim geliyor mu?
Bunu da hallettik.
Burada bir koltuk daha buldum.
Tamam, onu da ayarlayalım. Ben lastiği yerine getirdim. Tamam.
İkinci koltuk da tamam.
Ee, ön tampon. Tampon istiyor bizden.
Koru- tampon koruması buldum. Hadi bunu da takalım, işimiz bitiyor.
Tamam. Ona bizi diğer görev, görevleri sırasıyla gidelim zaten. Bitti mi? Benzin deposunu ben aldım. Ee, şöyle e, yerleştireyim. Hadi sen sür birader. Ben ben süreyim o zaman.
Hadi sür. Uçur bizi.
Ha, uçur bizi. Araba zapt olmuyor birader. Onu düzeltmemişler bak. Kendi bildiğini hızlı hızlı gidiyor. M'ye bakalım.
Patlatma bizi.
Benzinlik. Ben benzinliğe gideceğim şimdi. Buradan çıkabilir miyiz? Bu T V bu çıkar ya. Bak ağaca vuracağız ha. Buradan çıkar mı? Aha çıkmaz. Oyunun sesini biraz versek mi diyeceğim. Değil mi şu anda oyunun sesi acaba? Hop. Ya arabayı zapt etmesi inan ki çok zor. Hayvan falan görürsek direkt vuralım ha.
Tamam olur. Sana gelen
Ayıya, ay, ayıya denk gelirsek kötü ama.
sana gelen silah bana da geliyor değil mi?
Geldi geldi. Q'ya bastığın zaman alabiliyorsun. Şey Q demişim, özür dilerim. Tab tuşuna bastığın zaman halledebiliyorsun. Düz yoldan gitmek varken biz niye acaba ormandan gitmeyi şey yaptık? Yerleştiremedim. Allah Allah. Arabayı kontrol etmesi o kadar zor ki.
Hakikaten zor ha. Neyse. Benzin şeyini sen mi alacaksın? Ben alayım onu. Önce arabayı dolduralım. Bas dostum E'ye. Yerleştirememişim. Pardon. Evet. Arabanın yakıtını dolduralım.
Deli gibi dolar gidiyor.
Yapacak bir şey yok. Tamam, bu doldu. Bidonu dolduralım. Bidonu niye elimize aldık ya? Ya oğlum. Tamam. Benzinlik olayını da hallettik. Tamam, bidonu da doldurdum dostum. Ben hallettim onu da. Tekrar yerine koyalım. Ee, emlakçıyla konuş diyor. Emlakçı neredeydi acaba? Araba dükkanının olduğu yerdeydi değil mi? Öyle hatırlıyorum. Zaten bizi zaten bize işaret koyacak o, bir saniye.
Evet, en orada. A-
Aşağıda. Eyvah. İniyorum böyle aşağıya.
Uç kanki. A, oha.
Al sana uçtuk. Arabanın şeyi çok kötü ya. Kullanımı var ya.
Diyorum. Ama oyun harika.
Oyun gerçekten çok güzel ama bazı şeylerini güncelleme yapmaları lazım. Araba hiç şu anda hiç gaza basmıyorum bak. Kendi kendine gidiyor şu anda. Abi çok kötü kullanıyoruz arabayı ya. İşte. Hemen emlakçıya bir girelim. Açtım mı? Tamamdır. Ne diyor? İyi günler. Yakındaki çiftliğin yeni sahibi siz olmalısınız. Şey, siz olabilir misiniz acaba diyor. Evet, benim zaten. Tamam, kitapçık verdi bize, güzel. Tab menüsünden işaretten değiştirebiliyoruz. İkinci görev araba satıcısıyla görüş. Buraları tanıtıyor bize. Hızlı hızlı geçelim biz görevleri. Araba satıcısını da ayarlayalım. Devam et. Ondan sonra aradakini hoşça kal. Diyaloglara tekrar bakalım. Nasıl yardımcı olayım? Arabayı nasıl satın alabilirim? Bilgisayardan bakacağımız tamam. Basit ve özellikleri olacakmış. Hoşça kal dedik. Bitti. Şimdi radyo takıyorduk değil mi? Arabayı getirsene. Garaja.
Getiririm tabii.
Ha, garaja getir, ben ayarlayayım buradan radyoyu. Boş yere para harcamayalım. Şimdi e, görevleri sırasıyla yapacağım için iki bin dolara yakın paramız olacak bizim. Bu iki bin dolardan sonra zaten oyunun sesini biraz açacağım.
Müzik yirmi beş yapalım. yüzde elli beş ya da elli üç.
Bir radyo alıyorum.
Aynen. Sadece radyoyu aldım mı? Tamam mıyız şu anda?
Evet. Biri.
altı yüz küsür paramız var. iki, iki, iki saniye ver bana. Evet. Şu anda iyi. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Hırdavatçı. Hırdavatçıya götür bizi. Mavi noktayla gösteriyor zaten öğretici.
Haritadan bakıyorum.
Arka tarafta.
Tamam.
Öldürme bak bizi ha. Sakın.
Çok fena yanlarım ha.
Ha, biliyorum yanlayacağını.
yedi yüz k yakın para var.
yedi yüz K'dan fazla paramız olacak birazdan görevleri yapınca. Problem değil. Baba ne yaptın ya?
Kayaya. Ya baksana duvara çarpınca aha
Onu ben yaptım.
onu- bir şeyler oluyor.
R'ye basınca ben yapıyorum onu bak. R'ye basılı tutuyorum. <laughs>
Allah Allah.
Evet evet.
Güzel uçuyormuş.
Aynen. Şimdi hırdavatçının oraya gir abi. E, alışveriş yerine öbür tarafa.
Burası.
Tamam olur olur olur. Sorun yok.
Ben arabaya çekeyim.
Sen arabayı arka tarafa getir. Şimdi buraya geldik. Bilgisayardan işlemleri yapacağız hemen. Dostum bize ne gerekliydi? Balta, levye, bir de ee, şey değil mi? Ucuz masa testeresi. Biz bir bidon daha alalım. Bir bidon daha aldıktan sonra bir şey daha alacaktım. Aklımda bir şey daha vardı. Mermiyi buradan alamıyoruz herhalde. Tam iki yüz yetmiş dolar tutmuş sepet. Tamam, bunları ben aldım. Şimdi bunlar nereye geldi? Bak buraya geldi. Boş olan bidonu, boş olan bidonumuz.
Soğut, soğutucu.
Yani soğutucu şeyden marketten alacağız herhalde. Onu en son alırız ya, problem değil.
Burada burada var soğutucu.
Var mı? O zaman iki tane soğutucu al. on iki on iki yirmi dört tane şey e, et depoluyor. Biz önce dediğim gibi görevleri bir bitirelim. Görevleri bitirdik.
Şey, e, e, kütük römork alayım mı?
Hop kurma. Hayır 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 hayır.
Gerçi parayı.
Heh. Görevi tamamladık. İki tane soğutucu almışsın. Onları da arabada dursun onları. Arabaya yerleştireyim ben onları. Böyle birini
Bir tanesini de ben aldım.
yerleştiriyorum. Bir saniye hemen ayarlıyorum şimdi. Tamam. Soğutucunun olduğu yere yerleştir.
Ben bunu da ayarlıyorum. Hop, tamam. Şimdi ne diyor? Satıcıyla konuş diyor. Satıcı hangi satıcıydı ya? Şey, markete gideceğiz herhalde. Evet evet, markete götürsene bizi. Neredeymiş market? Hmm, oradan çıkamayız.
Sol tarafta. İnsan atlatır buraya ya.
Ha, oldu. Bak aşağıda mavi noktanın olduğu yerde. Hemen oraya geçelim biz. Eğer bu videoya bayağı bir beğeni, izlenme falan gelirse, yorum gelirse aşağı yukarı bir beş altı bölüm çekeriz diye düşünüyorum. Diğer arkadaşlarımıza, diğer arkadaşlarımızı da davet ederiz.
Çekeriz. Oyun, oyun harika.
Aynen.
Ç- Video çekeriz sürekli.
A T V'yi kullanmayı birazcık işte
Ben alıştım bak ya, yanlaması çok sarıyor. Bak
dikkat et ama bak. Oyunda trafik de var.
kafadan gireceğim.
Girme ya. Dur. Ne yapıyorsun? Eğik meyik denk gelirse arabadan inip hemen vuralım ha.
Tamam.
Onlar da deli para ediyor. Şimdi buradan e, satıcının aynen aynen bak burada. Buraya gir içeriye. Tamam, sıkıntı yok. Biz önce kereste biriktirelim bak bu bölüm. Satıcıyla ben konuşayım bir. Hoş geldin.
Tamam.
Alışveriş için yan odadaki terminali kullan. Satın alınan ürünler dışarıda belirir. Hayvanlar hakkında ayrıntılı bilgi için açıklamaya göz at. Eşyaları satmak için onları hemen yanındaki alana yerleştir ve terminali kullanarak satışını gerçekleştir diyor. Teşekkürler hanımefendi. Bir terminale bakayım mı? Bize ne diyor görevde?
İkimiz
Görevde ne diyor? Yumurta sepeti, iki tavuk al diyor. Yumurta sepetini sen al, tavukları ben alayım. Tavukları beyaz alıyorum. Beyaz mı alayım, sarı alayım?
fark etmez.
Tavuk aldım. Yem lazım olacak bize.
Tamam.
bir, iki, üç, dört tane yem aldım. Mermi lazım olacak kardeşim. Mermi alıyorum bu arada. Mermiyi nereye koymuşlar? Ben mi kaçırdım ben? Heh. Tamam, üç yüz dolar da, aha, üç yüz dolar tuttu, veremeyeceğiz. Ee, şu buğday.
Bakiye iki.
Tamam, sıkıntı yok. Şu anda tamam. Hiç paramız kalmadı. Problem yok. Parayı verecekler zaten bize. Ben şu tavukları yerleştireyim arabaya. Bekle, tavukları ben bir yerleştireyim.
Ben şu malzemeleri getireyim. Burada çuvallar var.
Tamam. O da lazım olacak ki bize.
Hmm, kamera açısını değiştiriyor. Uzaklaştırma, yakınlaştırmanın hangisiydi acaba ya? Heh, dur bir saniye. Çuvalı bir alayım ben. Şöyle. Sen de mi? Koyabilecek misin?
Koydum.
Hayır, harikasın. Ben mi geçeyim? Hadi ben geçeyim. Çiftliğe ulaş diyor.
Aha, aha düşüyor mu?
Koyamamışsın canım. Koyamamışsın. Koysaydın iyiydi ama nereye gitti o? E, çuval nereye gitti?
Bak mı oldu?
Yo.
Allah Allah.
Çuval nereye gitti? Önemli olan o. Arabanın altında mı? Hareket ettir bakayım arabayı. Allah Allah. Çuval nereye gitti ya?
Bug oluştu.
Ah, otuz dolar zarardayız. Neyse devam et ya. Önemli değil.
Şimdi çiftli.
Çiftliğe ulaşmaya çalış. Aşağıda olması lazım çiftlik. Yavaş gidelim de tavukları öldürmeyelim bak.
Hop.
Harikasın ha. <laughs>
Oh,
Oo, aman tanrım. Tamam, görevi tamamlamışız. Şimdi bize ne diyor? Tavukları tavuklar çıkarıldı. Tamam, bir saniye. Tavuk, tavuğun birini alayım ben. Hangi nereye istiyor bu? Buraya da koyabiliyoruz. Şuraya da koyabiliyoruz. Tavukları buraya kapalı alana koyalım Ümit ya. Gel.
ama
Aha. Kapıyı tutturamadım ya. Kapıyı tutturamadım. Tamam, tavuğun birini buraya bıraktım. Yem çuvalını al istersen.
hemen alıyorum.
Al da gel dostum.
Geldim.
Tamam. Yem çuvalını ver. Boşalt istiyorsan. Ee, ne diyor? Alana yem dök diyor. Tamam. Yem döküyormuşuz.
Hı, tamam. Bu da tamam. Kova bulundu diyor bak. Kova tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim,
Ee, biz ne yapalım biliyor musun? Yine buradaki ağaçları sen kesmeye başla. Ben kovaları şuraya yerleştireyim. Kafama atmasaydın iyiydi.
ben ağaç fena,
Deposunu da, su deposunu da getireceğim.
fena ağaç keserim.
Biliyorum canım, o konuda çıkmalı dışarıya. Bak ya. Ya buraya. Gezen tavuk. Geç içeri. Tamam. Çiftlikte herhangi bir yere kurulmuş su deposu diyor. Deposunu tamam halledeceğiz. Oğlum bunu da hallettik. Dolu kova döküldü derken. Heh, tamam. yüz dolar geldi. Küçük kümes planlayın diyor. Ederiz onları. Önce şunları bir parçalayalım. Çok fazla ağaç şey yapma ama bak bir şey söyleyeceğim.
Bütün her yeri yıkıyorum.
Her yeri yıkma birader ya.
Bize çok kereste lazım.
Tamam da. Keresteleri hemen bir toplayalım.
Zaten hızları sürekli taşıyıp dururuz.
Aynen, hızları ben şimdi şuraya kuracağım. Bir tane kümes yapacağım şimdi şuraya küçük. Ya da ee, evet küçük kümes yapalım. Ondan sonra iki tavuk var zaten. Bir tane de horoz alırız. O yumurta sağlasın bize. Planlamayı o şekilde yapalım. Daha sonrasında kendimize ayrı ayrı çiftlik evleri kuracağız ya. Önce bir tane bir çiftlik evi kurarız. En iyisinden para kasalım. Bir beş bin dolar kasabilir miyiz acaba? Onu merak ediyorum.
Yaparız ama zaman ister.
Zaman istemez bence ya. İkinci bölüme beş bin dolarla gireriz gibime geliyor.
Ge- Gireriz oynarsak.
Şimdi bu, bu bölümü ben bu bölümü ben öyle söyleyeyim. Ee, yirmi beş dakikalık bölüm yapalım biz bu bölümü. Sonra ikinci bölüme e, geçiş yapalım. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü en önemli şey zaman. İnsanların fazla zamanını çalmak istemiyorum. Ben şu kalasları da yerleştirip Evet arkadaşlar, birinci bölümümüzün sonuna geldik. İkinci bölümümüzde tavuk kümesimizi oluşturacağız. Hızarımızı kuracağız. Kendimize bir odun deposu için bir bina yapmayı düşünüyorum. Basit bir bina. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizlere destek olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.